Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Çin'le bu sefer daha büyük planlarımızla ilerliyoruz. Son kalan devletleri alacağız ve Çin'i tamamen böyle Asya'da büyük bir devlet yapacağız ve Japonlarla büyük bir savaşımız olacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce Tibet'e dalalım. Tibet'te ben orduları hazırladım zaten. Orduları çektim köşelere. Moğolistan'ın son toprağı Moğol özel hükümetini alıp Tibet'i alıp Doğu Türkistan, yani daha doğrusu Sincan Uygur Özerk Bölgesi ve Tiva'yı aldıktan sonra videoyu bitireceğimi düşünüyorum. Onun için hemen oyuna başlıyorum derken 39 Eylül'e kadar beklemem lazım. Eylül zaten hemen oluyor. Hemen bekleyelim. Oldu mu? Kaç Eylül'dü? 29 Eylül. 21. Tamamdır, savaşımızı ilan ediyoruz. Vuruyoruz ve alıyoruz. Arkadaşlar ben Amerika ile birazcık ilişki geliştirdim. Çünkü Amerika bize savaş ilan etmesini istemiyorum. Bir bakayım. Dur, Amerika'ya geçtim. Şimdi bir Amerika ile bir imzalı ilişkimizi geliştirelim. Yani işimizi sağlamalı. Ama kesinlikle müttefiklik gibi bir şey amacım yok. Tiva beni ne kadar seviyormuş lan, %37. Ama savaş ilan edeceğim. Ne, bana ne ama. Ben mi dedim sev beni? Adamla ilişki geliştirme. Adam benimle ilişki geliştirmiş sadece. Kardeşim herkesin bir korkusu var. Tamam, bunu aldık. Moğol özel hükümetini de bir alalım. Asıl biz böyle oğlum biz manyaklaştık ya. Bizim ittifaklar ne zaman kaldı? Ne kadar kaldı? Az kaldı ya. Birazcık da ilerleyebilirsek güzel olacak. Dur, Tibet'i de almayı unuttum. Tibet'i almayı unuttum. Evet, Tibet'i aldık. Onun da bir şeyini yapalım.
Tamamdır. Artık Çin toprakları daha güzel oldu. Moğolistan'dan kadar girdik. Sonra Doğu Türkistan'ı da yani Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ni de aldıktan sonra daha güçlü bir devlet, daha yani toprak özelliği beraber daha güçlü bir devlet olacağız. Ve lan bir şeyle evet. Sonra Nepal'le Bhutan'ın çok hoşuma gitti. Bunları alıp Yunan'ı da alacağım zaten. Sonra Fransa ile bir savaşımız olacak. Britanya Hindistan'ı ile Fransa'yı savaştırmam lazım. Ama arkadaşlar ticaret talebi yapmayacağım. Onu istemiyorum. Farklı bir yöntemle bunları savaştırmam lazım. Ya da ticaret talebi de yapabilirim. Bilmiyorum. Aslında ticaret talebi mi yapsam? Evet ya. Çünkü bunlar ayarında savaşmaz. Ben biriyle savaşmam. Çünkü biriyle savaşamam, üçünü birden savaşmam. İngiltere de var bunun içinde. Bu üçü bana saldırırsa ben ne yapacağım? Yok, müttefiğim bile yok. Yani hadi Sovyetler olsun desem Sovyetler de yenilebilir. Çünkü kocaman toprakları var ve bunlar her yerden de koruması lazım. Yani buradan girerler. Yani giderler İran'dan, Türkiye'den bir yerden girerler. Onun için işimizi sıkıya bağlamamız lazım. Hatta yani gider Britanya Afganistan'a saldırır. Sovyetlerle toprak bileşikliği kurar. Yani sıkıntı olur. Onun için Fransa ile Britanya'yı yan yana savaştırmam lazım. Evet. Çok konuştum lan. Böyle hızlı konuşmadım hayır. Neyse. Moğol Özerk Hükümeti'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Moğolları aldık. Artık Moğol diye bir özerk devleti de Moğolistan diye bir devlet yok. Burada komünistler vardı. Ama o komünistler de yok artık. Herkes bir bayrak altında. Çin Hanedanlığı kurulacak yani. Onun gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar geldim bir dakika. Bir yere gitmiştim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şunların asimilesini yaptık. Zaten az bir toprak vardı ve tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan Sincan Uygur Devleti'ne saldırıyoruz. Hemen dalalım. Desem yalan olur, diplomasiye dikkat etmemiz lazım. Öyle kafamıza göre sallarsak sonunda yani onu söyleyeyim, ölürüz. İttifaklar ne kadar kalmış? Çok az kaldı ya.
Dünyanın 5.si. Amerika kaçıncısı? Amerika 48.si. Dünyanın kaçın? Bir dakika. Dünyanın kaç? Dünya sıralamasına bakacaktım. Filipin. Şu Filipinlere bir dalacağım abi. Yeter ya. Başımın belası oldu la bunlar. Her oyunda bunlar Filipinler birinci oldu. Yeter ya. Bunlar 100.000 ordu götüreceğim. 100.000, 100.000. Sinir oldum ya. Sincan Uygur özel bölgesinin savaşımızı ilan ettik. Ben böyle çok savaşçıyım. Savaşmayı seviyen bir oyuncuyum. Hoşuma gidiyor. Böyle dalacağız. Asimleyi böyle beklemek sevmiyorum. Direkt dalacağım. Yine savaş. Savaş yine savaş. Dın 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 dın. Çık çık bum. Evet, Çinliler Uygur'u yeniden işgal ediyor ve topraklarını alıyor. Ve 34 Çin ve budur abi. Ne oluyor lan, ne bağırıyorsun? Kardeşim bağırdı arkadaşım, pardon. Güzel oldu. Ne oluyor lan? Çocuk Naruto'ya bağladı. Tövbe estağfurullah. 190 eğer 7 eyaletle öndeyiz. Bu 125 ama bu bizden daha önde. Ben 139 diyorum, o 2. 2 sıralama önde. 2 2 ya. Britanya kaçıncı? 10. Kardeşim niye bağırıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, şimdi kimler kaldı? Şunları da bir halledek. Şöyle biraz ordu gönderek. Şöyle Munçko'yu da alalım. Munçko'yu değil mi adını? Mançko. Mançko. Çukur çukur. Şunu şuraya gönder. Şunu şuraya, bunu da buraya gönder. Asimile yap. Biraz bekle.
Başka var mı? Gazre, Öngil, Nagik, Çin'in birkaç tane kendi toprağımız huzursuzluk yaşıyor. Uyan, Beijing, Tarjin, Uyansan. Bekleyelim birazcık da sonra yeni. Evet. Hadi şu şeyden beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Bitsin artık. Lan ben %100 ben ya malım ya. Kör gibi dalmışım öyle. Şimdi 11 tane olmuş. O zaman şunu 10 yap. Şunu 10 yap. 10 yap. Ordu bakımını 12 yap. Tamam. Oldu. Şimdi normal bir Çin, son bir Çin toprağı kaldı. Galiba Yunan da Çin toprağı değil mi? Yunan. Yunanan. Yunanan. Bu da Çin toprağı. Yani bunu da aldık. Bunu da aldıktan sonra olacak. Hadi inşallah. Bizim ilişkimiz nasıl geçiyor? 28. Şey dur. İttifak talebi. Hadi çok ucunda ucunda. Benim sevdiğim bir Amerika var. Bir Amerika var bir bu. Bizim ittifaklığımız kaç olmuş? Oo, belki Amerika'ya bile ittifak oluruz ama sevmiyorum. Ya ikisiyle olurum ya da hiç. Amerika'yla savaşta. Irak'la savaşta. Yunanistan'la savaşta. İsveç'le. Sen 7... Lan ne bağırıyorsun? Fransa sonra 7 sülaleyle savaşta. İngiltere kimlerle savaşta? İsveç'le Irak savaşında. Korktu değil mi Amerika'ya? Ne oldu lan? Sizi yendi. Ya. İsveç hadi lan sen yaparsın İsveç. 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 Küfür ettirmeyin lan bana oruçlu oruçlu.
Dalın Muçko'ya. Munçko. Ben buna Munçko diyeceğim. Ne oluyor lan? Kardeşim kafayı yedi gençler. Evet, videosunu çekiyoruz. Kardeşim kafayı yedi chat. Oğlum manyak mısın? Ne oluyor sana ya? Oyun oynayınca manyağa dönüyor. Niye yavaş az az ordu götürüyorum. Hepsini götür işte. Ayrıca kuzeyden saldırı yemeyeceğimiz bu kesindir. Çünkü kuzeyimizde Sovyetler var. Hatta kuzeyden de ilerlemeyeceğiz çünkü karşımızda Sovyetler var. Biz Sovyetlerle müttefik olacağız. Onun için Sovyetlerden bir de küfür yememiz yok mu şimdi? Ne kötü olur be. Kuzey Kore ve Güney Kore savaşı. Ne işime yarayacak? Ben Kuzey Kore'yi seviyorum. Güney Kore de iyiymiş. Gördüğümün topları. Valla benim kardeşim. 132 toprakla hepsini aldım. Ve nasıl gözüküyorum ama. Dünya benden korksun gel. Bomba da çıktı. Çıktı. Asya artık komünistler altında. Çin'in alt. Çin diyorlar. Adımı Çin yapmayacağım ya. Adımı değiştireceğim. Dur la Çin. Ulan değiştir ha. Çin Sovyet Sosyalist Devleti. Çin Sovyet Sosyalist Devleti. Bence böyle çok iyi oldu.
Ya da Sovyet Çin. Aa, dur dur. Evet, böyle daha iyi. Bunu silelim. Sovyet Çin. Hani Sovyet Rusya var ya. Beni küçük. Sovyet Çin. Aa, Ç harfi yazamıyorum. Doğru. Sovyet Çin. Sovyet Çin oldu ama. Sovyet Çin. Sovyet Çin diye anlayız. Sovyet Çin. Sovyet Çin ile kazanıyoruz. Adı çok güzel oldu. Sovyet Çin. Buradan Afganistan'a dalarım, ciddiyim. Ama şu toprağı da bak, şu iki toprağı bana verse Sovyet var ya. Ben buradan Afganistan'a ciddiye dalarım. Buradan İran'a saldırırım. Buradan Türkiye'ye. Türkiye'den Fransa'ya falan. Oradan Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya. Oradan Nazilere bir girerim. Bir daha da neyse. Neyse, bugünlük yaptık arkadaşlar. En son Yunan kaldı bizim topraklarda. Onu da aldıktan sonra bitecek. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Bye bye.